kırk yaş üstüysen bunları mutlaka yap. Artık başla dedikleriniz.
Başta dediklerim şöyle, altın iğne radyo frekanslarına mutlaka başlasınlar. Yani şöyle, bu bir e, aslında sistem, e, radyo frekans sistemi.
Nasıl bir işlem o? Evet.
Başlık var, başlığın üzerinde işte mikro iğneler var. Çok böyle saç teli kıvamında. Aynı anda cildin altında doktor tarafından yapılan ve cihazın kontrolünün hepsinin doktorun tarafında, e, doktorun e, tarafında olan bir uygulama. Aynı anda deri altına girip oraya radyo frekans vererek orada bizim esneyen otuz beş yaş sonrası yavaş yavaş artık cilt kendini bırakmaya başlıyor, gevşiyoruz.
Hı hı.
Onları ısı yoluyla sıkıştıran bir yöntem. Yani ona şunu söylüyor, sen artık lifler eskisi gibi değil, yavaş yavaş birbirlerinden ayrılmaya başladı ve cilt sarkmaya doğru gidiyor. Gözenekler belirginleşmeye başlıyor, gözeneklerin çapları büyüyor. Bunlara destek amaçlı yapılan bir uygulama. kırk yaş üstü bunu yaptırmalı. Sivilce izlerine vesaireye de aslında çok iyi gelen bir uygulama kişiye göre. Onun dışında e, nem aşıları ve dediğim gibi o e, hyaluronik asit destekleri çok çok önemli. C vitamini destekleri çok çok önemli. Deri altına direkt mezoterapi yöntemiyle yapılanlar.
Hı hı, hı hı.
E, kolajen aşıları aslında şu anda ben onlara biraz daha böyle önem veriyorum ve egzozomlara.
Hı hı.